Herkese merhaba arkadaşlar. Merhaba YouTube. Uzun zaman sonra Brawl Stars videosu geldi. Ve e, üç bin izlenme için teşekkür ederim. İnşallah beş bini on bini görürüz. Bir de e, abonemiz yüzü geçerse iyi olur. Evet, ben size hesabımı göstereyim yavaştan. Şöyle. Siz videoyu durdurup bakarsınız. Kupamız zaten görüyorsunuz. Neyse. E, bir de yanımda arkadaşım var. Onun da sesi size geliyor.
Merhaba.
Evet. Başlayalım. Hazır ver. Heh. Bugün kupa kasacağız. Dediğim gibi üç bin izlenme için tekrardan ve tekrardan teşekkür ederim. Ve uzun zaman sonra Bro, Brawl Stars videosu geldi. Allah. Şunu öldürme. Hayır ya.
Ay.
Bayağı uzun zaman geçti ya. beş bin altı bin kupaya falan mı gelmiştim? Hatırlamıyorum. Eski videolarıma da bakmadım. Brawl Stars'la olan videolarıma.
Ben çalılara saklanıyorum şimdi. Geldim.
Tamam.
Bir, bir tane izleyicimiz var.
Bizi birisi evet izliyor. Eğer video on like'ı on beş like'ı geçerse şeyi e, oyun I D'mi göstereceğim. Ve beni arkadaş ekleyebileceksiniz.
Canım çok az. Ben saklanıyorum. Oo, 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 hayır, tik gelmesin, tik gelmesin.
Keşke Tara'yla girmeseydim ya. Çünkü rütbesi çok olduğunda kazanman da zor oluyor.
Ben bu alacağım bir dahakine. Piper'ı da yükselttim ben.
Bu arada e, uzun zaman sonra ilk defa yani konuştuğum video geldi.
Oo, oo, oo.
En son hesabım gittikten sonra uzun bir zaman yani güzelce bir oyun videosu gelmedi.
Oo, hayır.
Edit videoları geldi. Neyse, üç kupa iyi.
Bence de ben direkt bu seçeceğim.
Şuradan video kaç dakika olmuş? Çok az daha, iki de elli. Video on üç dakika gibi biter.
Hı hı.
Bugün iki bin üç yüz kupa olmam lazım. üç bine doğru yaklaşmalıyım. Arkadaşımın hesabında e, bu tur bittikten sonra gösteririm.
Yine bir izleyicimiz var.
Evet. Sürekli izliyor bizi.
Aynen. Oo, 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 oo. Onu bir lokmada alırım. Gel. Aldım. Oo, yandık.
Bul bizi alabilir. Ama sadece ultisi olduğunda.
Oo, heh, aldım.
Şey geliyor, Carl geliyor.
Karlı'da sıkıntı yok. Bizimki yeteceğim. Bizim canımız yüksek olunca aldım. Şuraya atayım. İnşallah kimse gelmez.
En son Mete ile biz, yani eskiden Mete ile biz Restoran Tycoon videosu çekmiştik arkadaşlar.
Evet.
Bir tane bir şey olmuştu.
Uzun süre Roblox videosu da gelmedi.
Evet, çünkü arkadaşlar e, Roblox'ta oynanacak oyun kalmadı neredeyse. Çok az kaldı. Yani oyun var ama zevkli değil yani. Siz de sevmeyeceğiniz, seveceğinizi zannetmiyorum.
Yeni oyunlar çıkması lazım.
O yüzden evet. Yani çabuk sıkılıyor insan.
Yes, kazandık.
Evet. iki bin iki yüz elli dokuz kupa olduk. De, e, şimdi arkadaşımın hesabını size gösteriyorum. E, arkadaşımın hesabında Gale var. bin, iki bin kupalarda mı öyle bir şey çıktı herhalde. Tam hatırlamıyorum. Böyle. Ay, kupasını kupası ha, üç bin seksen bir. Evet. Devam edelim. Bir iki maç daha atacağım. Sonra size e, yaptığım bir ha- haritaları göstereceğim. İnternette sıkıntı var.
Bizi her, her kimse izliyor her maçımızı.
O izleyen kim ya?
Aha, Tara var.
A- ara ne? Ata var mı?
Tara var. Ta <laughs> Tara var.
Ben de avatar anladım.
Evet, Avatar var. Yeni film. Filmden getirmişler karakteri hatta.
Allah.
Koru kendini, ben öldüm.
Bence ben de öleceğim.
Ölme ölme ölme. Son üç saniye daha bekle. Geldim.
Bo.
İş başında.
Bo. Aha.
Aha, Piper.
Hayır hayır hayır.
Çok karışık oralar. Sana Piper kötü.
Piper Piper Piper.
Aa, Bibi var.
Bam. Bam.
Oh.
Iskaladı iki kere. Şuradan kurtulmam lazım. Hı, çıktım. İki kişi. Tamam, iki takım kalmış.
dört beş son.
Piper gittiğine... Aa, Piper gitmemiş ya.
Biz biziz. Of. Piper bizi on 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 on.
Piper, Piper, Piper. Aa, alırız. Alırız. Piper'ı alırız ama Tick'i alamayız herhalde.
Oo, alamadım ben hiçbirini şu an.
Ben öldüm zaten. Yok, onlar kazandı.
Yani on ikide zaten. on ikide tek atışta öldüm ben de zaten. Olsun, yedi kupada iyi bence.
Evet. Pro Hacker ve Hacker hesabını e, ulaşamamıştım. Yani geri gelemedim. Hacker hesabında zaten yani bir şey kalmadı. O yüzden ben yeni hesap açmayı düşündüm ve bu yüzden böyle yeni hesapla başladım. İsmim de bu. Oyun budur. YouTube. Ama herhalde ismimi değiştiririm. Oyun budur e, Y T yapa- yapabilirim.
Yine bizi izliyor.
O izleyeni de bir bulursam.
Keşke gözükseydi üstüne tıklayınca kim izliyor diye.
Evet. Yazı yani şuradan e, yazı yazma şeyi geldi. Ama yazı değil. Burada emoji gönderiyorsun.
Aynen, emoji iyi oldu.
Keşke yazı yazabilseydim.
Aynen, yazı yazabilsek daha güzel olurdu. P U B G gibi olur. <laughs> Hoppala, alamadım. Alacaktım ya.
Kaybetmek istemiyorum.
Oo, ben aynen eksik kupa alam, bir kupa yeterli.
Ya öldürdüm ama ben de öldüm. üç kupu tamam, üçüncüyüz.
Ben saklanıyorum için.
Sol üstte benim şeyim var. Gü- şeyim güç puanım yok ne? Uzun zaman oynamadığım için.
O enerji gibi duruyor dışı nedense.
Ha, üst şey benim öldürdüğüm kişinin de şeyini al.
Aldım. Beş oldum ben de. Artık ona gelebilirim.
Aha.
Hoppala hop öldüm. Çok güzel.
Şimdi ben nasıl ne yapacağım burada? Pardon arkadaşlar, telefon çaldı. Böyle sıkıntılar olabilir. Hayır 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 hayır.
Ben geldim. Bu geldi. Kurtarıcı geldi. Bu kurtarıcı geldi. Allah. Kaybettik, kaybettik, kaybettik Uras, kaybettik. Kaybettik, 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 kaybettik. Ha, kay ay ya, iyi ki dört kupa verdi, yoksa çok korktum vermeyecek diye.
Evet, şimdi Aa!
Allah! Aa!
Evet arkadaşlar, bir sıkıntıdan dolayı videoyu durdurdum. Şimdi devam ediyoruz.
Evet. Ben savaşçı seçeceğim. Bakayım.
Bir maç daha atalım. Ya da e, direkt ben size şeyimi göstereyim. Çünkü video az kaldı bitmesi.
Evet.
Dostluk maçını açayım. Sana da istek göndereyim.
Tamamdır. Ben e, boyu alacağım. Kabul ettim.
Yaptığım haritayı e, şöyle hangisini açsak? Bunu açalım.
Tamam.
Böyle bir harita yaptım. Haritayı size sadece tanıtacağım. Göstereceğim. İki tane harita göstereceğim sadece. Sonra herhalde eğer zamanımız kalırsa bir maç atarız. Kalmazsa
Uras benim bağlantım kesildi. Bir daha geliyorum.
tamam. Zamanımız kalırsa da bir maç atarız.
Evet.
Gelemediysem ben tek...
Yok, internette bir sıkıntı var. Geliyorum şimdi.
Bu aralar cidden internette evet sıkıntı var arkadaşlar.
Düzeldi.
Canlı dersinize giriyorsanız bizim canlı derslerimizde de oluyor.
Tamam. Hazır.
Yani tabii ki giriyorsunuzdur. Şey. Ama şimdi tabii girmiyorsunuzdur çünkü şu an tatildeyiz.
Tatildeyiz.
Oley tatil lay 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 lay.
Bu haritada en güzel saklambaç oynanabilir.
Hadi Şirinlerin şarkısını söyleyelim.
<laughs> Aynen.
Lay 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 lay.
Lay lay lay. Hatırlamıyorum uzun süredir şirinleri izlemedim.
Hey. Tara'nın aksesuarı da bu. Böyle haritayı. Tabii tümünü gösteremeyeceğim çünkü duman geldiği için. Haritanın sol en altında e, kutular var. Oraya gidelim.
Aslında burada saklambaç oynanabilir.
Evet. Bir kişi ebe olur, diğerleri saklanır.
Aynen. Güzel mod olur. Merhaba. Hu.
Du- Aa, kutular şurada bakın. Ama hepsi zaten orada.
Kaldı yani dumandan ötürü.
Gidip almaya deneyelim ama ölürüm.
Ölmemek için. Oo, bir sürü varmış. Ölürüm ama yine de alırım. Ölem, ölüyorum, ölüyorum, alamam, ölüyorum, alamam.
Güzel mi oldu şimdi? <laughs>
Diğer haritaya geçelim. Şöyle Allah hazır ya verdim. Şöyle haritayı. Bir de on kişi bunu göstereceğim. Hemen çıkacağım. on kişi herkesin nerede başladığını göstereceğim. Herkes yan yana başlıyor.
Yan yana.
Bir kişiyi açamadım ama neyse.
Yan yana başlayınca zor oluyor.
Burada başlıyoruz.
Bu hesaplaşma olsa gerçek.
Hemen ölelim çünkü video bitecek.
Aynen. Beni öldürebilir misiniz? Beni öldürün.
Tamam, ben öldüm.
Beni öldürür müsünüz? Öldürmüyor beni kimse. Ha. Bot altı, bot üçü öldürmüş en son.
Şimdi ikinci haritayı açayım. Bu muydu? Oy. İsmini oy mu yapmışım?
Oy. Oy yanıma.
Oyun budur bir yaptım herhalde. Evet. Bu da ikinci haritamız.
Burada ne oynanabilir ki acaba?
Botlarla beraber girdim ama.
Oo. <laughs> Nerede doğuyor herkes? Yan yana değil değil mi burada?
Yok.
Ben en dipte başladım ta oyuna. Aha şurada kutu var, kutu var. Kutu al.
Bir de size nereden harita yapıldığını göstereceğim. Sonra da videoyu bitireceğim. Çünkü video on üç dakika olmuş.
Eskiden yoktu o da, em, harita yapma yoktu. Eskiden bu da iyi bir özellik oldu.
Yo, gel. <laughs> Öldüreceğim.
Hayır.
Hayır.
Sana bomba atarım. Oradan geçersen bombalanmışsın diyorum.
Şu kutuyu alalım.
Bunlar ışınlanıyor, ışınlanıyor.
Şuradan ışınlanak. Allah bu o. Videoda çok değişik bir şey oldu. E, video izler izlerken görürsün.
Tamamdır.
Işınlandım ve bombaların ortasında başladım.
Bot bir tara var. Bot bir taraymış. İki tara kalmışız.
Aha.
Bir bu, iki tara. Hayır. Aha. Aman Allah'ım. Oraya at.
Hayır, o benim, dur.
İşte sen olduğun için attım bilerek.
Ha.
Hemen bir önceki tur öldürürsen.
Hesaplaşmaya kaldık. Ben bu, bu arada çimeni görebiliyorum içini.
Ben de görebiliyorum.
Yani nerede o? Yo.
Ben çok geniş görüyorum bu arada. Neden? Özelliğimi kullandım, çok geniş görüyorum.
Gel gel buraya gel.
Gelemem. Hayır, gelemeyeceğim. Hayır. Hayır. Şuna.
Allah! Allah! Hayır hayır hayır.
Oh. Oh.
C E. <laughs>
<laughs>
Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Ama ilk önce tabii ki harita nereden yapıldığını göstereceğim. Şurada sağ üstte üç tane çizgi var. Ona tıklayıp bu e, harita oluşturucu yazıyor. Ne oldu? Ha. Harita oluşturucu yazıyor. Oraya tıklıyorsunuz.
En fazla beş harita yapılabiliyor.
Ve evet, ben yapmışım. Bunları silebilirim. Bazıları öylesine yaptım. Çok saçma. Birisi elmas kapmacının birisinin adı al, ikincisinin adı alma.
Yani o em, almada almayacağız elmasları. Diğerinde alacağız. Böyle bir mantık.
Biraz önce arkadaşlar ve kulübe girdim ama çok hızlı çıktım. Kulübe girsem de kulübü bulmanız zor ama etiketi belki görmüşsünüzdür. Ama saniseyle yani girdim. Orada durdurmanız çok zor. Neyse. Evet. Arkadaşlar e, Brawl Stars videoları gelmesini is- istiyorsanız videoya e, on like gelecek ve oyun I D'mi, Brawl Stars I D'mi görmek istiyorsanız ise on beş like gelecek. Görüşürüz ve bye bye.
Bye bye.